Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten yepyeni görüntülerle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyor. Setten yeni görüntüler paylaşan oyuncularımızın en muhteşem görüntülerini, en son ve en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.